Selamun aleyküm. Ormandayız arkadaşlar. Yeni bir atış deneyimiyle karşınızdayız. Bugünkü atış deneyimimiz 50 ve 100 metre olacak. Bununla ilgili daha önce yorum almıştım. Bu arada mikrofonum çalışıyor mu ona bir bakayım. Evet, çalışıyor. Genelde 25-30 atıyoruz. 50 çok nadir atıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü atış deneyimimiz 50 ve 100 metre olacak. Hedefimiz 50 metrede. Bir de ileride küçük bir beyaz kamerada nokta görüyorsunuz. Yani orada birisi poşet bırakmış. Çöpü toplayıp. Orası da 100 metre. Ha, onu da yorum alabilirim belki onunla ilgili. Ölçtüm mü diye. Evet arkadaşlar, onunla ilgili de bir ölçüm cihazım var. Daha önceki videolarımdan birinde bununla ilgili linki de var. Onu da şuralara bir yerlere bırakacağım. Bugünkü atış deneyimimizde bize yardımcı olacak olanlar 36 kalibre, 20 kalibre ve 12 kalibre tüfeklerimiz. 3 farklı tüfek, 3 farklı kalibreyle 50 ve 100 metre deneyimi yapacağım. Bu arada 50 metreye desteksiz atacağım. Ama 100 metreye şu şekilde bir şey buldum. Bir karton. Bunun üzerinden destekli atacağım. Onu söyleyeyim. Çünkü mesafe 100 metre gerçekten çok uzak. Ve silahlarımda red dot, holo sight ya da işte efendim dürbün yok. Direkt katlanır gez arpacık var. Yani manuel nişangah var. Şimdi bunlarla 100 metre atacağız. Önce 50 metreye atacağız, sonra 100 metreye. 50 metreye desteksiz, 100 metreye bununla destekli atacağım. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videomuza başlayabiliriz. Şu arkadaşı böyle kenara bırakayım. Şimdi önce neyle başlayalım? Önce 36 ile başlayalım. Arkadaşlar ben 36'ya 2 adet mermi koydum. Tüfeğimi doldurdum. Hedef 50 metre. Hedefe yakın, bu yaka mikrofonumdan hedefe yakın bir noktaya bir mikrofon daha koydum. Mikrofonum ikili. Sesi daha net almamız için. Şimdi atışa geçebiliriz dostlar. Bismillah diyerek başlıyorum. Hedef 50 metre. Arkadaşlar birinde vurdum. Diğerinde vuramadım. Hiç uğraşmıyorum. 36'yı bırakıyorum. <clears throat> Sıra geldi 20'ye.
20 ile de iki atış yapacağım. 50 metreye. Bismillah deyip başlıyorum bununla da. Bununla da bir attım, bir vurdum. Pardon, önce silahımızı bir... Evet, silah boş. Şimdi geldi arkadaşlar sıra 12 kalibreye. Gene 50 metreye devam ediyorum Bismillah deyip. Bu arada arkadaşlar ben de diyorum neden kulağım çınlıyor. Şimdi devam edebiliriz. Arkadaşlar bununla da iki attım. Bir vurdum. Yalan dolanla işimiz yok. Şimdi hedefi 100 metreye alacağım. İkişer atışta 100 metrede yapacağım. Bunun her tüfekle birer tane vurdum. Yani ikişer mermi attım, birer, birer tane vurdum. Rüzgarlı bir göl kenarı olabilir. Burada bir ara veriyoruz. Evet dostlar. 50 metrede her tüfekle birer tane vurduk. İkişer atıştan. Hedef 100 metre. Yalnız 100 metrede şey yapacağım. Destekli atacağım. Çünkü kameradan da gördüğünüz üzere hedef epey küçüldü. Bakalım nasıl olacak. Bismillah deyip 36 kalibreyle 100 metreye başlıyoruz. Pardon, tüfeği şöyle emniyetli bir şekilde bırakayım. Şunu tekrar bir düzelteyim. Çünkü bu yerinden çıkıyor. Etrafına taşlar koymuştum. Biraz dengesiz oldu sanırım. O sebeple yani ilkel yöntemlerle bu kadar oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Evet arkadaşlar. Zahmetsiz rahmet yok. Devam ediyorum. 100 metre 36 kalibre destekli atacağım.
Evet arkadaşlar, 36 kalibreyle attık. Şimdi sıra 20 kalibreye geldi. Bakalım bunda ne olacak. Gördüğünüz gibi rüzgarı borumuzu deviriyor. Evet arkadaşlar, 100 metreye son olarak da 12 ile atıyorum. Arkadaşlar 12 ile 100 metrede vurdum. Hatta şöyle yapacağım. Vallahi sevindim. Neden? Kendimden şüphelendim bir an. 12 ile 2 tane daha koyuyorum. Bakalım doğru çözmüş müyüz? Nereden nişan alacağımızı. Evet arkadaşlar, bir tane daha atıyorum. Evet, üste denk geliyor. Çözmem lazım. Evet arkadaşlar, 12 ile de attım. Ve olayı bitirdik. Şöyle diyoruz. 36 kalibre ile 50 metrede bir tane vurduk. 20 kalibre ile bir tane vurduk. 12 kalibre ile bir tane vurduk. Ondan sonra 100 metrede demek ki öz eleştiri yapmak lazım. Biraz daha uzak mesafe çalışmak lazım. 12 ile Bir tane vurdum. Sonra tüfeği çözmek için 4 tane daha attım. Vuramadım. Yani şu demek oluyor ki arkadaşlar, uzak mesafeyi bu taktikal tüfeklerde biraz çalışmak lazım. Tamam, 25 metre 50 metre sıkıntı değil aşağı yukarı. Ama mesafe 100 metreye çıkınca, biliyorum şimdi yorum alacağım. İşte abi o mesafe vurulmaz mı? Abi o mesafe vurulmaz mı? Ya da vurulur gibi. Sizden rica ediyorum arkadaşlar, 100 metreyi ölçün. Oraya bir yarım boy hedef koyun. Bazen duyuyorum çevremde işte 300 metreye attım, 400 metreye attım. Arkadaşlar eğer 300 metrede bir adam manuel nişangah hattıyla bütün hedefi vuruyorsa inanın keskin nişancıdır. Hedefi gördüğünüz gibi yani ben bile şu an zor görüyorum. Bu tırnağım kadar bir şey gözüküyor hedef şu an bana. Dolayısıyla söyleyeceğim çok bir şey yok. Bildirimleri açarsak videolardan önce biz haberdar oluruz. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarla tavsiyelerinizi bekliyorum. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.